Şimdi PUBG oyuncusu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde modumuza doğru atladık. Bakalım bugün yine başımıza neler gelecek bilmiyorum ama hızlı bir şekilde modumuza doğru atladık. Bakalım birlikte göreceğiz. Böyle aşağıya doğru indim. Ufak bir suya çarptım. Bir de oraya çarptım. Evet. Kardeşim orada bir vatoz vardı. Vatoz nerede la? Vatozumu çaldılar. Ben gidiyorum. Bunu da aldılar. Kardeşim gel buraya gel. Gel kaçma gel.
Gel buraya kaçma. Ha öleceksin öleceksin.
Koş. Dur. Bekle, halledeceğiz, bekle. Beni de al, beni de al, beni de al. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Götür beni gittiğin yere doğru. Bırak beni gittiğinde. Aga ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah. İsmin ne senin?
Ferdi abi.
Efendim.
Videoda mısın abi?
He, video çekiyorum. Buraya koyacağım videoyu. Salarsan daha güzel olacak. Ver şu vatozu da gitsen.
Like atmayanı dövüyorum. Like atmayanı dövüyorum.
<laughs> Tamam, vatozu sal bana. Ben yiyeceğiz bak.
Abi olmaz olmaz. Benim de kill çekmem lazım. 10 artı 15 lazım abi.
Ya Allah Allah. Kardeşim manyak mısın?
Abi bak sıralamaya katılıyorum. Abi bak 500 sıralama 500'deydim. Bir tane hileci adamı öldüm.
He?
Hileci adam öldüm. Eksi 15 yedim abi. Kasmam lazım bu oyunu.
Ya beni ortaya bırak.
Vallahi.
Lan ölüyoruz lan, beni ortaya bırak.
Ortaya gel abi. Nereye?
Sen beni bırak da kalk git, nereye gidiyorsan git. Allah Allah.
Hadi görüşürüz abi. Allah'a emanet.
Eyvallah. Manyak mı ne? Akıllısı zaten beni bulmuyor. Adam geldi burada diyor hadi görüşürüz abi diyor ya. Kuleden yiyeceğim şimdi, göreceğim. Ben gidiyorum aşağı. Ha şurayı açayım. Şuradan bir sağlık ver la. Allah verdi. Bu sen adamsın. Bas şunu. Manyak mı ne? <laughs> Allah'ım yarabbim. Vallahi tek de çok değişik bir yer aga ya. Tek bildiğim bu. Ben şunu geri alayım. Şimdi benim vatozum yok. Atlarken ölmezse bu maç bende, ölürsem geçmiş olsun. Dedim ama. Ölmezsem ben de ölürsem geçmiş olsun dedim. Aynen aynen aynen. Şimdi öl. Aferin sana. Aferin. Tebrik ediyorum seni. Bana araba lazım. Loot lazım. <laughs> Ya of, kim uğraşacak 2 saat ya. Vatoz da salmadı. Salsan ne olacak sanki, Allah Allah. Neyse bu videoyu sen izliyorsundur. Sana buradan selamlar. Ölsem bile bu videonun bu kısmını kesin koyacağım. Güzel sahneydi. Arkada buggy var.
İnşallah oyun beni teaming'den falan incelemeye almaz lan, adamın arkasında o kadar konuştuk şey yaptık. Düşünsenize ban yediğimi falan. Oğlum ben bir şey yapmadım ki, ne yapayım? Sıkamıyorum da. Yani öyle kaldık. Yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum, loot yapacağım. Tank parası çıkartayım. Bu arada bir şey diyeceğim. Sen yine like atmayı unuttun değil mi? Hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım. Alındım gücendim beyefendi. Öyle olsun. Öyle olsun, sen bana yine like atmadın. Bu video like atmayan inşallah ilk girdiği evde ölür. Şimdi giderim ben ölür gelirim. Aman diyeyim oğlum, eksi 40-45 verir lan, çekilmez çile. Aman diyeyim git buradan, hiç gelme. Hiç uğraşamam vatoz matoz. Görüşürüz. Allah'a emanet. Kendine iyi davran. Bir buggy'ye yetişemezsin dostum. Ben 120 ile gidiyorum, sen 80 ile, hadi eyvallah. Hiç beni kovalama, kendini de yorma. Aynen öyle, adam ol. Şimdi bir şey diyeyim mi? Bana bir tane vatoz lazım. Ben ölmeden şu marketten vatozu çalayım gideyim. Ne olur ne olmaz. Şimdi tank parası arıyorum bu arada. Yalan yok ama tank parasından daha önemlisi vatoz bulabilmek. Bence. Ben şöyle atlayayım. Alayım. Bak son bir tane kalmış. Ben geri kaçar. Bay bay. Size kolay gelsin. Asıl önemli olan parçayı aldım. Tank parası için biraz gezineceğim. Bakalım belki bulabilirim. Burada yeni bir tane buggy var. Buggy'ye çökeceğim. Birazcık ortalıkta fazla geziyorum ama yapacak bir şey yok. Şu an bu arada 35 lira param var. 4 sandık falan gezdim. Aynen 4 tane gezdim. İkisini buldum. Bakayım burada var mı? Burada da yok. Ah lan. Şöyle haritaya baktım. Her tarafı lootlamışlar ev olarak. Hiçbir ev kalmamış. Ben Gearpool lootlayacağım. Vallahi hiç yaptığım şey değil. Ya siz Georgopol diyor olabilirsiniz de. Benim için burası J7 Prime'de Gearpool olarak kaldı. Ben hala Gearpool olarak demeye devam edeceğim. Gearpool her şeydir evlat. Bunu buraya bıraktım. Var mı burada? Burada yok para. Normalde bak şurada para sandığı oluyor. O da yok. Hadi bunu size söyledim. Bak gene iyisiniz ha. Normalde söylemezdim. Ben bütün Gearpool'u bir lootlayacağım. Bakalım belki çıkar. Gerçi Gearpool'dan o kadar para çıkmaz ki lan, mantıksız. Ha, çıkarsa bir fişek çıkar bak, yalan yok. O konuda çıkabilir, ona bir şey diyemem ama parayı bulmak zor. Ben yine de bir deneyeceğim. Eskiden buradan biz 2-3 fişek alıp giderdik. Eski oyuncular çok iyi bilir. Hani herkes kendi fişeğini bulurdu, anladın mı? Kimse kimseninkine dokunmazdı mesela. Bakalım belki bir tane bulurum. Yani garanti gene bir tane çıkar da Allah bilir nereden çıkar. Ve bana denk gelir mi? Bir de o var. EBS yok. M4 buldum olur. 4x'li bir M4'ümüz var. Ya mesela şunu bir fişek sandım, yalan yok. Eskiden olsa çıkardılar. Niye çıkmadı bu? Bir tane fişek versen ne olur sanki şu konteynerlerin içinden falan. Böyle kırmızı kırmızı bakışsak. Hava var, olur. Yani bir 3 set oldum ama fişek çıkmadı ya. Ferdi üzgün. Valla bütün hepsini lootladım. Son bir konteyner kaldı. Ya şu aşağı deliklere girmedim. Oralar bizi yorar. S12'ymiş o. Çok vakit kaybı olur. Tek kişi böyle lootlanacak bir yer değil. O kadar detaylı giremem. Yok aga çıkmadı. Ferdi üzgün, ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ölmedi la. Bu da alan dışı loot yapıyor. Neyse ben şuna bineyim de gideyim. Arkada bug'im var da bug'inin yakıtı azdı. Hiç uğraşamam, direkt bununla çıkıyorum ben buradan. Adam bile bence şok geçirdi oğlum. Ne alaka dedi lan. Oraya hangi manyak lootladı dedi. Ben olsam derdim. Hissettim yani, şimdi yalan yok. Aa boost. Bak buna hayır demem işte, ver. Vereceğim kardeşim. Boost'ta sen benim ne zaman hayır dediğimi gördün. Şimdi alanı o tarafa vermiş. Bence Rozhok tarafından gidelim. Daha sağlıklı olur bizim için. Bu araba yeri de açılmamış. Buradan da bir dotke çekeyim. Ferdi elinde dotke var diyeceksiniz kardeşim. McLaren tarzı diyeceğim. Şimdi Cooper tarzı farklı. Cooper ne lan? Cooper. Ya işte anladınız ama.
Ne diyor bu?
Ne yoruyorsun beni ya? Sen video like attın mı? Atmadın. Anca beni yor. 60 lira para var. Ben bir Rozhok marketine gideyim. 3 çanta alayım. Üstüne bir de Spider-Man alayım. Ondan sonra alana geçelim boostumuzla. Zaten Vatos kalmadı. Onlara Ferdi çöktü. Bir dakika. Arkadaki ölü loot'un içinde. Acaba bize bir para çıkar mı?
Yaşlandın be Ziya. Çöktün.
Kanka bak bu 2 oldu. Bu adamları kaçırıp duruyorum. Bunlar nereden geliyor gidiyor ben anlamadım. Gelen giden benim önümden gidiyor. Bak ikisini de vuramadım. İnşallah o markete gitmemiştir ya. Markete ben gideceğim çünkü. Kardeşim markete gitmedi değil mi lan? Gittin mi yoksa? Bana gitmedim de. Tamam. Market bende okey. Şimdi buradan bir tane Spider-Man alıyoruz. Bir tane bundan alıyoruz. Geri kalan da 2 boost çekiyoruz. Hadi gidelim. Şu parayı da alayım. Bir boost daha, bir boost daha dur abi. Boost önemli oğlum. Tek rank daha önemli bu arada. İsteyen isteyen. Bir de zaten beni izleyenler bilir, ben biraz fazla basıyor olabilirim. Aa burada biri ölmüş. 556 olur. Kullanırız, severiz. Bunu şöyle basalım. O zaman şuradan biz artık alana bir girelim. Değil mi? Bence de yol birazcık daha düzgün olsa çok tatlı olurmuş. Sanki perde alana girerken ölsün diye yapmışlar. Ben şöyle şuradan perde alana. Şimdi şu alan diplerinde yılanlardan var mı tehlikeli? Bu Miradolu büyük ihtimalle benim birazcık taradığım Miradolu'ya benziyor, bilmiyorum. Ya alan çok kötü. Ben nereye gideceğim? Kardeşim dur bir ya. Hemen de sinirleniyor. Ne bu atar? Allah Allah. Sadece önünden bir geçtim. Merhaba Bagili. Kolay gelsin. Allah'a emanetsin. Arkamdan kovalama çocuk.
Ne var? Ya bunu ne yapayım ben? Bu benim işime yaramaz. Aa, önde adam mı var? Yanlış gördüm herhalde. Bakayım biri var mı burada? Kimse var mı? Hı hı, bu tepeyi boş bırakmayın oğlum. Ana boş bırakmışlar. Ölür ben alırım. Burada loot varmış. Oh mis gibi loot. Arkadaş. Şimdi bir dakika. Ben şöyle şuraya bir yatayım. Bak arkamda kimse yok. Çıkarsa feci bir şeyler diyebilirim. Ona göre. Gelmeyin lan. Şimdi alanımız bu şekilde. Alan dağ tarafında bitecek gibi duruyor. Sıkıntı yok. Son alanda Vatoz'da zaten uçarım ben. Ondan önce olabildiğince arabayla gezip Vatoz'u en son çıkartmaya çalışacağım. Çünkü Vatoz'u ne kadar geç çıkartırsam yakıt o kadar geç biter. Bu da benim win almamı sağlar. Taktik. E bir de şey diyeceğim. Like attın mı? Eyvallah.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Biriniz bir çatıda dursa. Oğlum bana geliyor lan bu. Ya ne güzel yatıyordum. Ne var ya? Aynen. Ne yapıyorsun lan? Kanka arkadaşlarım Suriye'den bağlanıyor, anlamadım ben. Bu ne oğlum, böyle MS mi olur? Bak da. Bulut'a bakma ya. Onda MG3 vardı, ben alacaktım. Eda vallahi gitmedi. Bir de beni tarıyor utanmadan. Ön lastiğimi de aldı. Vay hain. Görüşeceğiz. Biri de oraya DP ile yatmış. Oğlum MG3 vardı orada ya. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Hep de bana hiç inanmadı. Alamadım ki. Arabanın ön lastiğinin patlaması bu arada kötü oldu ya. Abi siz nasıl bu arabalar lastiği patlakken döndürüyorsunuz bilmiyorum ama ben bir tane tank gördüm, onu biliyorum. Tank mı o? Tank mı o? Versene versene. Ben alayım mı diyeceğim de o alana girmez ki. Yok oğlum ya, o tank girmez. Girmez. Zor, imkansız. Girse bile adam ölür kanka. Ölür yani. O bak bir şey diyeyim mi? Seyredin. Birazdan birisi alana ölecek. O tankı bekleyen kişidir büyük ihtimalle. Daha düşüncem o. Alandayız. Bak Hunter X Time. Kesin o bak. Net info. Dedim ben. <laughs> Dememle bir oldu yani. Şimdi alan bu şekilde. Vatoz'u çağırıp aslında ağaçların içine de girebilirim de. Bilmiyorum ki geçsem mi, geçmesem mi, arabayla geçsem mi? Ya şöyle bir olay var. Yanlışlıkla biri bana arabada HS de atabilir.
Değil mi kanka? Yani değil mi? Bana böyle bir yanlışlıkla mesela ezebilirler. Öyle şeyler olabilir arada sırada. Niye olmasın ki? Ben bu tekli rank işini iyi çözdüm de bazen çok kötü sonuçlanıyor be kral. Sanki hayır ya. Evet. Dediğim olay buydu. Vın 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 kaç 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 topuk topuk bas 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 bas. Evet, arada işte dediğim olay bunlar. <laughs> Sanki bir tık uçurumdan uçtuk yani, bir tık. Bir tık fazla değil. Bir tık mini minnacık. Kardeşim sen nereye düşüyorsun? Bu hala burada. Araba dönmedi bu arada, direğe giriyorduk ha. Ya bu yüzden lastiklerin patlak olmasını sevmiyorum ben. Özellikle arka lastiğimi patlatan çok fazla insan var. Onlardan nefret ediyorum. Burada onların hepsine bol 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 sevgiler, saygılar. Onlar anladı. Kardeşim merhaba, merhaba. Hop. Ne haber? Arabanın yakıtın bitmesi daha var. Yakıt bitene kadar vallahi arabada inmeyi düşünmüyorum açıkçası. Şahsi düşüncem. Belki bir yılan daha bulur ezeriz o süreçte. Şu an bu arada sanki birazcık fazla boş yapıyorum. Ne dersiniz? Bence de öyle. Ben biraz sesimi kapatayım da maça odaklanayım. Şşş, sessiz. Üstünde adam var kanka, haberin olsun. Orada iki kişi uçuyor. Uçun uçun. Maç sonu ben uçacağım. Maç sonu ben sizi uçuracağım. Size paraşüt gibi ip takacağım. Bekleyin siz. Kanka dur sen de bir gelip duruyorsun bak. Yanlışlıkla kaza çıkacak. Benim normalde lastiğim olsa ben öbür tarafa dönmeyi seven birisiyim de. Lastik yok diye mecbur böyle dönüyorum. Ne yapayım? Oo, DBS fight'ı. Dedi ki kardeş sen hayırdır oğlum. Seni DBS'te severim dedi. Bir tükürdü. Bir koydu. Adam hakkı rahmetine kavuştu. Bir şey diyeyim ben. Ne yapıyorsun dayı? Bu arada bir şey diyeyim. Bu alanda vatoz çağrılabilecek bir yer yok. Ben ortalık düzken o vatozu bir çağırayım. Yoksa çağıramayabilirim. Yanlışlıkla smoke attım ya. Neyse. Sıkıntı yok. Ne yapıyorsun lan?
Adamı ezdi. Oğlum nereye gidiyorsun Vatoz? Vallahi Vatoz'un da kafa kırık. Bu iş yapar diyeceğim, yapmaz ki. Abi ben çok kötü bir hata yapmış gibi hissediyorum da dur bakayım. Kardeşim seni tarıyorlar sanki, ne dersin? Sanki bir tık. Bir tık seni tarıyorlar. Ben bu arada düşerek öleceğim ya. Burası çok yüksek. Al. Nerede la? Ay anasını, gene Vatoz olmuyor. Kanka bu Vatozlar niye olmuyor? Sen ne ara geldin? Orada dur. Vatoz'a bindi. Haine bak. Nereye gidiyor? Nereye gitti la? En çapında agam eğleniyor valla. Dur dur bir şeyler deniyor. Ne yapıyor? Şu an bu ne yapıyor? Anlayan var mı? O sen kafan gidik mi? Bence gidik. Ne dersin? Kafan gidik. O yüzden kafana vuracağım dur. Dur kafana vuracağım dur. Bekle kafan yerine. Oğlum dur da kafan yerine gelsin. Heh. Delidir deli. Nasıl win aldık ben de bilmiyorum. Ama win win'dir. Ne demiştik? Ya winimiz çok olacak ya killimiz çok olacak ve size video atacağım dedim. Gene winledim. Nasıl bir maçtı ben de bilmiyorum. O zaman bu heykeli senin için dikiyorum. Sen de bana like at.
Victory belongs to us.
Evet, bir videoda 4 kere like diledim. Büyük ihtimalle bana şu an oradan güzel şeyler söylüyorsun biliyorum. 7 leş win'e ben diyorum ki 9 puan verir herhalde. Yani utanmazsa verebilir böyle. Bir 9 puan verir misin? 10 puan şaşırtıyorsun. Evet, bu videolukta benden bu kadardı. Biliyorum çok çabuk bitti. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.